Her kadın güzel görünmek, beğenilmek ister. Kadın farklı olduğunu hissetmek ister. Takılarsa estetiğe büyük önem veren kadınların vazgeçilmezleri arasında. İşte İnci Denizel de takılara olan ilgisini ve becerisini iş olarak benimsemiş. Takılar onun için daha da vazgeçilmez olmuş.
Birçok kadın için takının aksesuardan çok daha fazla anlamı vardır. Benim bu işe girmem biraz tesadüf tabii ki, bir de kadın olmamdan dolayı. Yıllar önce arkadaşımın boynunda bir kolye görmüştüm ve inanılmaz beğenmiştim. Hatta o oğlumun birinci doğum günüydü. Orada hemen boynundan kolyeyi alıp inceledim. Dedim tamam dedim. Bir hafta sonra aynı kolyeyi ben yapmıştım ve bütün herkes çok beğendi. Sonradan üstü üzerine siparişler gelmeye başladı. Özetle severek yaptığım bu meşguliyetimi iş edindim. 11 yıldır bu işi yapıyorum. Aslında daha önceden 8 yıl deri sektöründe tasarımcı ve designer olarak çalışmıştım. Ama aksesuara ve takıya olan merakım beni takı yapmaya zorladı. Yani çok sevdiğim için takı yapmaya başladım. Bunu üzerimde gören arkadaşlarım önce hediye yapmaya başladım. Ama tabii bu hediye olayı bir süre sonra hani böyle bir sene boyunca <laughs> hediye yapmaya başladım. Sonra hiç tanımadığım insanlardan istekler gelmeye başladı. İşte biz de çok beğendik, biz de alabilir miyiz bu takılardan diye bu sefer satmaya başladım. Ve daha sonra kurumsal firmalardan gelen siparişlere göre de firmamızı kurduk. Kısaca suya atılan bir taşın etkisinin dalga dalga büyümesi gibi bugünlere geldik. Şu an hala İzmir'deki atölyemizde imalatımıza devam ediyoruz. Sipariş alıyoruz. Bu aldığımız siparişleri üretiyoruz. Bunları yurt içi ve yurt dışına da yolluyoruz. İşe başlangıç kişisel bir karar olduğu için bu durum tasarımlarıma da yansıyor. Hayal ettiğim modelleri öncelikle çizerek işe başlıyorum. Çizdikten sonra bunların kalıplarını çıkartıyorum ve kalıplarını çıkarttıktan sonra tıpkı bir elbise yapar gibi bunları üzerimizde test ediyoruz ve deniyoruz. Denedikten sonra üretim aşamasına giriyoruz.
Öte yandan müşteri siparişlerine göre hazırladığımız özel koleksiyonlar da oluyor. Kendi koleksiyonlarımızın yanı sıra özel günler için de siparişler aldığımız oluyor. Mesela bu bir evlilik yıl dönümü olabiliyor, bir doğum günü olabiliyor. Özellikle düğünler için gelin başları tasarlıyoruz. Bu bizim için tabii çok zor oluyor. İmalatın arasına özel işler giriyor ama o kadar istiyor ki genç bayanlar, hani çok özel tasarım, farklı bir şey olsun, sizin elinizden çıksın, bir benzeri başka kimsede olmasın diye inanılmaz istekli davranıyor gelin adayları özellikle. Onlara sipariş üzerine tabii en az bize bir ay, 1,5 ay önceden haber verilmesi gerekiyor ki fabrikasyon bir şey değil yaptığımız. El yapımı olduğu için hepsini provalarını yapıyoruz, son şekline müşteriyle haberleşiyoruz, mail yoluyla o şekilde siparişi teslim ediyoruz. Öncelikle hayal ettiğim modelleri çizerek işe başlıyorum. Bu çizimler bittikten sonra bunların kalıplarını çıkartıyorum. Bunları normal kağıttan çıkartıyorum. Daha sonra bu kalıpları kesip şekil vererek tıpkı bir elbise diker gibi. Çünkü biz de metali kumaş gibi çalışıyoruz. Üzerimizde test ediyoruz. Yani metal bir yaka yapacaksak, normal ara parçalar için konuşmuyorum ama onları kendi vücudumuzda test edip daha sonra atölyeye çıkıyorum. Atölyede bunu ustamızla beraber işte metalden nasıl yapabiliriz? Metalden aynı şeklin şablonu çıkıp bu sefer metalden kesiliyor. Bütün yüzeyleri atılıyor ve işte üzerinde yapılacak işçilikleri hallettikten sonra tüm ekip hep beraber toplanıp bunun nasıl olduğuna, yani iyi mi kötü mü olduğuna, nasıl beğenilip beğenilmeyeceğine hep beraber karar veriyoruz. Çünkü farklı bakış açıları ve beğeni tarzları her zaman için bizi daha bir üst seviyedeki başarıya taşıyor. Farklı tasarımcıların işlerine bakarım, incelerim. Çünkü onlardan daha farklı ne yapabilirim diye düşünebilmek için. Tasarım sürecinin içerisinde renk kombinleri, tasarımda yapacağım metalle ilgili farklılıklar, bunların hepsi bu incelemeleri yapmak daha iyi noktaya taşır. Fabrikasyon olmayan bir ürünü takmak, müşterilerimize de kendini daha özel ve farklı hissetmesini sağlıyor. Parmağınıza takmış olduğunuz bir yüzük veya kulağınıza takmış olduğunuz bir küpe kesinlikle sizinle bütünleşmesi gerekiyor. Aksi halde bu sıradan bir aksesuar oluyor. Atölyemde tasarım yaparken bana her şey ilham kaynağı olabiliyor. Mesela yolda yürürken ağaçtan düşmüş bir yaprak bile çoğu zaman onu bir küpede şekil olarak kullanmama sebep olabiliyor.
Mutfağa çok meraklıyım. Mutfağa olan merakım tabii yemekleri yaparken her seferinde yapmış olduğum aynı yemeği bile bir sonraki seferde farklı malzemeyle değişik bir şeyler ekleyerek içine o şekilde yapmaktan zevk alıyorum. Takılarda da böyle yapmış olduğum bir modeli asla bir daha tekrarlamaktan hiç zevk almıyorum. Tamamen içimden geldiği gibi bir sonraki seferde nasıl farklı bir şey yapabilirim, nasıl daha değişik bir şey yapabilirim diye bunu düşünüyorum. Trendleri elimden geldiği kadar takip etsem de her zaman için çok moda olan bir şeyi yapmak bana hiç zevk vermiyor. Yani atölyemdeki hurdalıktan bir şeyler bulup o farklı yapılmamış bir şeyi yapmak bana çok daha fazla zevk veriyor. Tasarım benim için hayatımın vazgeçilmezi. Tasarımı yaparken çok keyif alıyorum. Hiçbir zaman ticari kaygı düşünmeden çok rahat bir şekilde ürünlerimi tasarlıyorum. Tabii bunun da müşterilerim tarafından beğenilmesi ve severek kullanılması en birinci motivasyonum. Doğal taşlar ne kadar önemliyse metal, altın, gümüş, bronz, pirinç bunlar hep takının yapılabildiği malzemeler. Biz daha çok pirinç, bronz ve bakırı tercih ediyoruz. Ben abartılı takılar yapmaktan hoşlanıyorum. Yani insanın kendini daha sıra dışı hissedebileceği ürünleri tasarlamaktan zevk alıyorum. Çünkü dümdüz bir elbise giydiğiniz zaman bizim ürünümüzü taktığınızda tamamen hiç kimsede olmayan değişik, farklı bir ürün takıp gecenin starı olabiliyorsunuz. Bayan için çok çok önemli bir şey. Metalin yeri şöyle, yani önümüzdeki sezon da var metal. Altın ve gümüş renginin yanı sıra roze ve black nikel dediğimiz daha siyah tonda takılar çok fazla geliyor önümüzdeki yaz ve bir sonraki kışa. Gold renk çok tercih ediliyor Türkiye'de. Genelde takılarımızı altın rengi çalışıyoruz. Çalışmış olduğumuz şekillerin farklılığı, üzerine kullandığımız taşlar metali daha sıra dışı yapıyor. Bence Türkiye'deki bayanlar inanılmaz şekilde aksesuarı iyi kullanıyorlar. Yani neyle ne takılır, hangi ürünle hangisi kombin edilir o kadar bilinçliler ki bizim müşteri grubumuz bazen bizi bile tasarımlarımızda yönlendiriyorlar. İnanılmaz meraklılar. Her şeyi takip ediyorlar, kendileri kombinasyonlar yapıyorlar. Çoğu zaman bize ışık tuttukları bile oluyor. İnanın yurt dışına gittiğim seyahatlerde bile Türk tüketiciler kadar iyi taşıyanlarını çoğu zaman göremiyorum.
Defileler ve çekimler için, moda çekimleri için ürün istiyor editörler. Fashion Week için hazırlandık 3 kez. Orada inanılmaz başarılı işler çıkarttık. Tabii hazırlanmış olan koleksiyona aksesuarlar, kemeri olsun, takısı olsun çok farklı bir çizgi katıyor. Yani olayı tamamen bir boyuttan alıp farklı bir noktaya taşıyor. O yüzden aksesuarlar defilelerde de çok tercih ediliyor. O koleksiyona uygun takı koleksiyonu hazırlanıp defilelerde sunuyoruz. Avrupalı müşteriler bence daha sakin, daha dingin, daha böyle kendilerini zarif gösterecek çok ince takılardan hoşlanıyorlar. Ama Türkiye'de abartıyı seven çok müşterimiz var. Yani kendini çok özel ve farklı hissettiklerini söylüyorlar bizim takılarımızı taktıklarında. Bence Türkiye'deki kadınlar daha iddialı takılar kullanıyorlar. Benim amacım aslında bu güzelliklerin, bu beğenilerin Türkiye'den çıkıp yurt dışında da satılabilmesi, oradaki tüketiciye de ulaşabilmesi, bu çok önemli. İnternetten satış yapmak bize büyük bir başarı ve katkı sağladı. Sadece bulunduğumuz şehirde değil, ülkenin her noktasına, Türkiye'nin her noktasına satış yapma imkanı bulduk. Ayrıca günün her saatinde 7/24 satış yapabilmek büyük bir avantaj. Reklam çalışmalarıyla bize satış hacmimizi arttıran bir platformda yer almak güç katıyor. Herkesin internet üzerinden hızla haberleştiği bir çağdayız. E-ticaret konusunda hazırlanmış olan bu imkan beni gelecek için çok umutlandırıyor.